Arkadaşlar, Sosyal İletişimi Anlamak adlı bu videomuzda, ikinci videomuzda sosyoloji terimlerine değineceğiz. Kitapta temel bir sosyoloji tanımlaması yapıldıktan sonra bazı sosyal kavramlar belirlenmiş. Yazarın belirlediği kavramlar üzerinden bazı açıklamalar meydana getirilmiştir. Bu açıklamalarla kitap zenginleştirilmeye çalışılmıştır. Şimdi dünyada önce sosyolojinin ne olduğuna bir bakalım. Sosyoloji terimlerinin. Sosyoloji Türkçedeki Türkçe karşılığı içtimaiyat, içtimai olan toplum bilim. Sosyoloji toplumu, sosyal kelimesi socius kelimesinden Latince geliyor. Eş dost demek, loji bilim demek ama toplum bilim manasında kullanılıyor. Toplum ve insanın etkileşimi üzerine çalışan bir bilim dalıdır sosyoloji. Toplumsal araştırmalar sokakta karşılaşan farklı bireyler arasındaki ilişkilerden küresel sosyal işleyişlere kadar geniş bir alana yayılmıştır sosyolojinin araştırmaları. Eş dost kökünden geldiğini ortaya koyduk. İşte dünyada çok bilinmiş sosyologlar var. İşte sosyolojinin başlangıcını Saint-Simon'a bağlayanlar, Auguste Comte'la başlatanlar var. Auguste Comte ilk defa sosyal fizik, toplumun da fizik bilimlerindeki gibi fizik biliminin kurallarıyla incelenmesi gerektiğine karar vermiştir. Sosyoloji kelimesini ilk defa Auguste Comte tarafından kullanılmıştır. Saint-Simon'un da sosyolojinin kurucusu olduğunu düşünebiliriz. Auguste Comte, Saint-Simon, Auguste Comte, Emile Durkheim Fransız sosyoloji anlayışının başlangıcıdır. Başlangıcını ortaya koymaktadır. Herbert Spencer, Karl Marx, Ferdinand Tönnies, Wilfred Pareto, Max Weber, Marcus Dressler çok önemli büyük büyük boy kuram ortaya koyabilen, sosyolojik kuramlar ortaya koyabilen sosyologlardır. Ama Karl Marx'ın ekonomik bir ekonomist olduğunu da söyleyebiliriz. Karl Marx'ın aynı zamanda bir filozof kadar zeki olan bir felsefe ortaya koyduğunu görebiliriz. Kültür 21. yüzyılda sosyoloji artık değişim sosyolojisine yöneldi ve sosyoloji değişim denilen kavramı inceliyor. Biz kültürleme kavramından başlayalım. O kültür kavramını artık modern sosyolojinin çok fazla kültür kavramını incelemediğini, kültür kavramının modernizmle beraber ötekileştirildiğini görüyoruz. Ben burada kültür kavramına değineceğim. Kültürle ilgili bazı kavramlara değineceğim. Kültürleme, enkulturasyon, enculturation, toplumun kendi kültürel özelliklerini yeni kuşaklara sosyalleşme yoluyla aktarmasıdır. Kültürleme Kültürleme, kültürel değerlerin bireye kazandırılması sürecidir. Kültürleme toplumun kendi kültürel değerlerini, özelliklerini sosyalleşme sürecinde toplumun fertlerinin üyelerine aktarmasıdır. Bu görevi eğitim kurumları, devlet organları ya da ebeveyn veya sosyal gruplar üstlenir. Kültür toplumsal özellikleri, değerleri kapsayıcı, örüntülü, simgesel, paylaşılır, değiştirilmesi güç özelliklere sahip bir olgudur. Kültürlenme, bireyin doğumdan ölüme kadar bir toplumdan, topluluktan, toplumsal gruptan veya önder kişiden toplumun istek ve beklentilerine uyacak şekilde etkilenmesidir. Bireyin günümüzde daha geniş boyutta kültürlemeyi kurucu ve yaygın politik irade, eğitim kurumları, medya, sivil toplum kuruluşları, arkadaş grupları, sosyal örgütlenmeler, ikinci mesafeli ilişki biçiminde birey üzerinde onun davranışları biçiminde toplum ve onun ahlak kuralları veya töresel inanmaları adına gerçekleştirir diyebiliriz. Kültürlenme, kültürlemeyi toplum gerçekleştiriyor. Kültürlenme bu toplumun gerçekleştirdiği kültürleme faaliyetinden bireyin etkilenmesi demektir. Bu birey açısından kültürlenme, toplum açısından kültürleme kavramı birbiriyle çok ilişkilidir. Akkulturasyon, kültürleşme toplumda hakim olan kültüre uyum sağlarken iki kültürün dengelenmesinden kaynaklanan sosyal, psikolojik, kültürel bir değişim sürecidir. Kültürleşme bir bireyin yeni bir kültüre yerleştirerek başka bir kültürün birimine getirilmesi sonucunda yeni bir kültürel çevreyi benimsemesi, edinmesi, uyum sağlaması sürecidir. Farklı bir kültürün bireyleri gelenekleri gibi daha yaygın olan kültürün yönlerine katılarak kendilerini yeni daha yaygın olan kültüre dahil etmeye çalışırlar. Kültürleşmenin psikolojik testini V. I. Thomas ve Florence Znanaki 1918 tarihli Avrupa ve Amerika'daki Polonyalı Köylü adlı çalışmasında önerdi. Arkadaşlar bu bilgiyi de verelim. Yine kültürle ilgili bir kavrama değinmeden önce kültürlenme ile ilgili belli bir tanımlar yapacağız. Kültürlenme belli bir toplumun alt kültürlerinden bireylerin yaygın hakim kültür ögeleriyle etkileşimi sonucu yeni bir kültürel birleşimin ortaya çıkmasıdır. Bu kavram işleminde güncelleme, sentez gibi sosyolojik, adaptasyon, adaptation gibi psikososyal kavramlar saklıdır. Etnosentrik, etnik kimlik temelli merkezcilik, bazik sentrik merkezcilik, ideolojik ve toplumsal görüşler günümüzde istendik ve istenmedik sonuçlara yol açmaktadır. İnsanları gerçek kimlik ve kültürleriyle tanıştıran bu olgular sosyal çözülmeyi hızlandırmakta, kültürel mensubiyetlere karşıt konumlanmaktadır. Popüler kültür modernizmin ürünüdür. Aydınlanma çağı modernizmi ortaya çıkarmış. Modern olmayı, yeni olmayı, çağcıl olmayı ortaya çıkarmış. Ve Modernizm düşüncesinin toplumda anlaşılması, toplumsal kültür bağlamında şekillenmesi de popüler kültürle olmuştur. Popüler kültür Latince populus halk, kültür kelimesinden oluşmuştur. Kültür kelimesine Türkçe karşılığı bu arada ekindir, hars değildir. Hars da bir tür milliyet kültürdür ama bu ırkçı bir kültürdür. Halk veya pop kültürü o 20. yüzyıldan sonra özellikle toplumsal modernleşmeyle toplu kültür olarak yayılan kavram, popüler kültür kavramı, kavram olarak kültürel gelişmeleri günlük uygulamaları kapsamakta. Aynı zamanda genel ve tarafsız olarak eski halk kültürü kavramı yerine geçmekte. Popüler kültür daha çok bir alan jargonu iken pop kültürü daha çok ortam jargonu olarak kabul görmektedir. Türk Dil Kurumu sözlüğüne göre ise popüler kültür kavramının tanımı isim belli bir dönem için geçerli olan hızla üretilen, hızla tüketilen kültürel ögelerin bütünü olarak açıklanmıştır. Frankfurt Okulu'nun özellikle Max Horkheimer, Theodor Adorno tarafından geliştirilen ve kullanılan ve okulun genel yaklaşımını ifade eden ana kavramlardan birisi de kültür endüstrisidir. Biraz kültür endüstrisi kavramını, industry, culture industry, kültür sanayisi diyebiliriz. Endüstri kelimesi Türkçe değil ama sanayi kelimesi Türkçe. Kültür endüstrisi Theodor Adorno'nun kavramlaştırdığı bir fikirdir. Şöyle kültür endüstrisi, okulun özgül, hani Frankfurt Okulu'nun filozoflarından biri Theodor Adorno, okulun özgül Marksizm anlayışları açıkça gösterir ki bu kavramlaştırma geleneksel Marksizm düşüncesindeki altyapı ya da üst yapı, ekonomik kültür gibi temel ayrımları dışta bırakır. Geleneksel Marksizm altyapı, üst yapı kavramlarıyla ve özellikle altyapıda verilen ağırlıklı rol ile ilgilenir. Frankfurt Okulu'nda ise bu anlayış yeni bir durum olarak tespit ettikleri altyapı ve üst yapı kaynaşması fikrine dayanır. Buna da değinmek istemiştik arkadaşlar. Devam edelim. Uzun uzun biz burada kültür endüstrisini anlatıyoruz. Biraz ülkemizden, ülkemizin kültürel yapısından ortaya çıkalım. Popüler kültürün ülkemizde yansımasını inceleyelim. Popüler kültürün yaygın olarak beğenilen, gündelik yaşam biçimimizde geniş halk kitlelerinin benimsediği kültür demektir. Güncellenmiş kültürdür, çoğunluğun kültürüdür, tüketilir, çabuk tüketilebilen kültürdür. Kültür endüstrisini bu kavrama, popüler kültür kavramının çabuk tüketilebilir olduğunu ortaya koymuştur. Kültür endüstrisi zaten popüler kültür kavramıyla beraber ortaya çıkmış. Popüler kültür ürünleri çabuk tüketilebilir formlardadır. Medya yayınlarıyla günümüzde popüler kültüre şekil vermektedir. 2000'li yılların başında Türkiye'de televole kültürü, 90'larda üst ve biraz da orta gelir grubunun kültürü olan Türk pop müziği kültürü ve daha alt gelir grubunun kültürü olan arabesk müzik kültürü bir arada yaşanmıştı. 90'larda Z kuşağının oluşturduğu günümüz sosyal medya kültürü bir güncel kültür, popüler kültürdür. Ancak 12 Eylül 1980 askeri darbesinden sonra depolitize olan genç kuşakların Çocukları günümüzde bir tür dijital ve internet kültürünü yaşamakta, bireyselleşmekte, daha toplumsallaşmaktadır. Siyaset olgusu multipolitik, çoklu politik yapılara dönüşmüş. Pop müzik veya arabesk müzik nostalji konusu olmuştur. Ergenler emo rock alt kültür biçimi hip hop, rap yaşam tarzı biçimde kültürlemekte ve kültürlenmektedir. Günümüzde gençler için müzik temelli kültür hip hop, rap ve rock müzik kültürleridir. Kültür oluşturucu ve güncelleyici yapı gençlerin artık daha az dizayn eder durumdadır. Devletin ideolojik aygıtları gençleri kendi kültürel değerlerini aşılamaya, ona benzer yaşam biçimlerini mesela Osmanlı kültürü, Selçuklu kültürünü önermekte. Oysa ebeveynleri pop müzik temelli kültürde yetişmiş, gençlik yaşamış elitist Türk solunun bireylerin çocukları bir tür kültürel uyum sorunuyla karşı karşıya kalmaktadır. Muhafazakar kültürle yetişmiş gençlerin Z kuşağı çocukları bu Osmanlı veya dini kültürel yapıya daha kolay uyum sağlamaktadır. Bir de alt kültür kavramı var. Under kültür. Alt kültür bir kültür içinde bir grup insanlara hakim kültüre bağlantısı koparmadan ancak çeşitli önemli noktalarla ayrılarak gelişen bir kültür alt kültürdür. Devam edelim. Uzun uzun Z kuşağı ve Türkiye'nin kültür macerasına değindik kitapta. Şimdi özellikle heterojen bir yapı gösteren günümüz toplumda alt kültürler dikkat çekmektedir. Alt kültür bir toplumda nispeten azınlıkta olan toplumda egemen olan kültürden belli düzeyde farklılık gösteren azınlıkça benimsenen kültürdür. Mesela ülkemizdeki toplumsal azınlıkların kültürleri aslında azınlık kültürdür, bir alt kültürdür. Bu farklılaşma temel egemen kültüre zarar verecek nitelikte değildir. Dünyanın birçok yerinde etnik grupların ve gençlerin oluşturduğu alt kültürler mevcuttur. Kalkınma ve modernleşme çabaları ulusal kültürler içindeki alt kültürleri ulusal bir senteze doğru biçimlendirirken kalkınmanın sebep olduğu nüfus hareketleri, kentleşme, tabakalaşma, sınıflaşma eğilimleri kültürel birimlerin sınırlarını devamlı biçimde değiştirir, birleştirir, ayırır. Postmodernizmin polikültürel, çok kültürlülük anlayışı, çok kültürel bir dünya anlayışı vardır. Yani çağcıl sonracılığın çok kültürcü bir dünya anlayışı vardır. Çok kültürcü bir dünya anlayışı vardır. Çağcılık eski kıta Avrupa'dan doğmuş anamalcılığı, kapitalizmi, kitlesel kültürü ve popüler kültürü ortaya çıkarmıştır. Aslında bir toplumda temel bir alt kültür, temelde başat bir alt kültür yoktur. Alt kültürler vardır. Bu egemen kültürün etkisindeki, ulusal kültürün etkisindeki ulusallaşma çabasıyla bu alt kültürler eritilir sürekli. Ancak bazen yaygın politik irade hakim kültüre zarar vermeyen kültürel ögeleri ayrıştırıcı gibi görünse de kültürel zenginlik olarak sunar. Kültür biraz da iktisadiyatın ürünüdür. Farklılaşmanın temel sebebi genetik, antropolojik kültür anlayışları olsa da toplumun sosyal refahını artması kültürel görünümsel çeşitliliği azaltır. Benzeşlik ve aidiyet kazandırır. Küreselleşmeye yönelen kapitalizm ise birinci dünya ülkeleri, ikinci dünya ülkeleri, üçüncü dünya ülkeleri arasındaki ekonomik uçurumları yok saymıştır. Amerikan toplumu çalışma kültürü açısından bir teknokratik, teknokültürel, tekno yönetimci, teknolojik yönetimci bir post endüstriyalizme, yani endüstri sonrası bir topluma yönelmektedir. Yine sosyoloji ile ilgili bir kavram daha var. Bu da küreselleşme, küreselleşme ya da globalleşme, globalizasyon, küreselleşme, ürünlerin, fikirlerin, kültürlerin ve dünya görüşlerinin alışverişinden doğan bir uluslararası bütünleşme sürecidir arkadaşlar. Küreselleşme bugün küresel liberal kapitalizmin bütün dünyaya uyguladığı bir yöntemdir. Bunun dışında hangi kavrama değinmişiz? Faydacılık kavramına değinmişiz. Faydacılık kavramına değinmişiz. William James'in kavramı. Bir de patrimonyalizm var. Patrimonyalizm ataerkillik, tüm gücün doğrudan hükümdardan aktığı bir yönetim biçimidir. İşte Weber tarafından ortaya atılan bu patrimonyalizm kavramını Osmanlı'da da görebiliriz. Osmanlı'da Sultan II. Abdülhamit Han zamanında uygulanan yönetim biçimi patrimonyalizmdi. Patrimonyalizmde bir baba vardır. Devleti yönetir ve vatandaşlarını devlete ait olan, devlete bağlı olan vatandaşlarının can ve malını, ırzını korumak zorundadır. Bu bir tür patrimonyalizmdir. Sosyal adalet kavramı vardır. Sosyal justice, sosyal adalet toplumun bir üyesi olarak kabul edilen bireylere toplum arasındaki sosyal ilişkilerin ortaklaşa iyiliğinin gerçekleştirilmesi amacıyla düzenlenmesine verilen addır. Sosyal adalet eşitliğe dayanır arkadaşlar. Eşit olmak, adalette eşitlik vardır. Eski Türkçe kelimede, tüzük kelimesinde de bunu görüyoruz, eşitlik. Adalet karşısında, devletin karşısında bütün sosyal ortamlarda bütün vatandaşların eşit olması sosyal adalet ilkesi gereğidir. Bu ekonomik adaletle gerçekleştirilmesi gerekir. Ekonomik adaletsizlik ortadan kalktıktan sonra sosyal adalete toplumlar daha çabuk ulaşabilir. Burjuvazi burç kelimesinden geliyor. Bourgeoisie diye yazılıyor. Burjuvazi köylü ve işçi ya da sosyal sınıfa dahil olmayıp sosyal statüsünü, gücünü eğitiminden, işveren konumundan, zenginliğinden alan kentli kişidir. Bu kimselerin oluşturduğu sosyal sınıfa burjuvazi denir. Bu kavram Karl Marx ve Friedrich Engels tarafından yazılan Yazılan kitaplarda kapital orta sınıf anlamında kullanılmıştır. Burjuvazinin gerçekleştirdiği ideoloji kapitalizmdir arkadaşlar. Burjuvazi kapitalizme ortaya koymuştur. Fenomen görüngü demektir. O bir felsefi kavram. Onu şeyde bulabiliriz. John Van Frederick Hegel'de. Nasiye dogmatizmde, dogmatizm Orta Çağ Avrupa'sının kilise babalarının ortaya attığı <coughs> bir düşüncedir. Buna bağlı olarak Nasiye bilginin dahi bütün her şeyin Tanrı'nın hizmetine verildi. Tanrı'dan gelen bilgilerin sadece tek mutlak hakikat doğru bilgi olduğu, diğer bilgilerin yanlış olabileceği, bütün bilgilerin kilise tarafından üretilmesi gerektiğini savunan, kiliseye karşı gelmenin suç olduğu bir dönemin düşüncesidir. Getto bildiğiniz gibi varoş demektir. İkinci Dünya Savaşı sırasında aslında getto çok eski bir kavram. Baktığımız zaman Orta Çağ'da şehirlerde var. Yahudilerin gettoları olur. Biz Rumların ırklarının arıklıklarını yani üstünlüklerini belirlemek, ortaya koymak için işte İngiltere'de veya işte Avrupa'da bir tarafa ayrıldıklarını görüyoruz. Orta Çağ'da bir kentin herhangi bir azınlıkça yerleşilen bölümüne genel olarak verilen addır. Yahudilerin gettoları vardır. Ve gettolar varoştur. Varoşlar da şehrin, kentin ya da kasabanın merkezinin dışında uzağında kalan birer mahalledir. Bu mahalleler dış mahalleleri tanımlamak için kullanılan, bu mahalle tabiri dış mahalleleri tanımlamak için kullanılan bir tabirdir varoş. Kelime anlamı olarak kenar mahalle anlamına gelir. Çarpık kentleşmeyle malul ilçeler varoş tabiriyle ifade edilmektedir. Norm toplum düzenleyen kurallar demektir. Bu kurallar ahlak kuralları olabilir. Ahlaki normlar, hukuk kuralları olabilir. İki tür ahlak vardır genelde. Ahlak, toplumun düzenleyen kurallar bir hukuk kuralları olabilir. Din kuralları da toplumu düzenler. Ama bu din kurallarının bazı ülkelerde yaptırımları yok. İkincisi, hani dinle yönetilen teokratik olmayan devletlerde, dinle yönetilmeyen teokratik olmayan devletlerde din kurallarının yaptırımı yok. Gelenekler, örf kuralları bunların müeyyidesi toplumsaldır. Topluma ait kurallardır. Töre de gelenek ve örftür. Törenin ortaya koyduğu kurallar da örf kurallarıdır. Görgü, adab kuralları, ahlak kuralları da birer normdur. İki tür ahlak vardır. Bir subjektif ahlak, bir de objektif nesnel ahlak. Subjektif ahlakta vicdan kavramı vardır. Objektif ahlakta bireyin diğer insanlara nasıl davranacağını belirler.
Objektif ahlaka göre insan zihni boştur. Objektif ahlakı insana toplum öğretir. Millet, ulus ya da millet çoğunlukla aynı toprak üzerinde yaşayan, aralarında dil, tarih, ülkü, duygu, gelenek ve görenek birliği olan insanların oluşturduğu bir topluluktur. Millet kavramı toplum kavramından daha farklı bir kavramdır. Aydınlanma çağından sonra ortaya çıkmış bir kavramdır millet kavramı. Şimdi bu Auguste Comte'un 3 aşamalı toplumsal evreyi anlattığı yasayı da 3 hal yasasını da bahsetmem gerekir. Auguste Comte'a göre, sosyolojinin kurucusu Auguste Comte'a göre toplumlar 3 evreden geçmiştir. Birinci evre teolojik evre, ikinci evre metafizik evre, üçüncü evre pozitif evre. Pozitif bilimi temel anlama modeli olarak sunmasının temel sebebini şöyle açıklıyor Auguste Comte. Teolojik evrede bütün olgular, olaylar, oluşlar, bütün dünyadaki bütün yapılar Tanrı'nın geldiği inanılan kitapların Tanrı tarafından ortaya konulduğuna, ona göre, yani Auguste Comte'a göre Tanrı tarafından ortaya atılan kurallarla bütün olaylar kilise tarafından veya din kurumları tarafından açıklanıyorsa o toplum teolojik evrededir. Eğer toplum olaylar ve oluşumlar soyut kuvvetlerle açıklanıyorsa o toplum metafizik evrededir. Olay ve oluşlar, olgular, kavramlar, insanların yapıları, bütün o dünya, yaşam, bilim ve pozitif bilimle açıklanıyorsa o toplum pozitif evrededir. Üçüncü evre pozitif evredir. Toplumları teolojik evreden metafizik evreye, metafizik evreden pozitif evreye birer geçiş yapar demiştir Karl Marx. Karl Marx diyoruz, pardon. Arkadaşlar kusura bakmayın. Auguste Comte'un 3 hal yasası bu. Arkadaşlar başarılı bir sosyalleşme vardır. Karizmalar lideri doğaüstü güçlere sahip değil, karizmatik otorite. Alman sosyolog Max Weber tarafından geliştirilen bir kavramdır. Doğuştan getirdiği bazı özellikleri olan liderlere verilen bir kavramdır. İsimlendirmedir. Konsensus, uzlaşı toplumsal yapıların yönetilmesi için, toplumsal kuralların ortaya konulması için toplumun belli kurallarda anlaşması demektir. Sosyal ahlak, ahlak ya da sağ töre kelimenin en değer anlamıyla Neyin doğru neyin yanlış olduğu ile ilgilenir ahlak. Sosyal ahlak bunun toplumun tamamına yayılması. Toplumun tamamının ahlaki davranışlar göstermesi sosyal ahlaktır. Toplumun tamamının pozitif ilerici tavırlar göstermesi de sosyal ilerlemedir. Modernizmden bahsettik. Sosyal öteleme kavramından bahsetmemiz lazım. Marjinal ve dezavantajlı toplumsal grupların kendilerine uygulanan, bazen uyguladıkları sosyal olmayan davranış, sosyalleşememe ya da yanlış sosyalleşme, onun başarısız sosyalleşme, iticilik, sosyal ötekileştirme, sosyal ötekiselleştirme, sosyal diğerleştirme, sosyal odorizasyon aslında bir tür antisosyal davranış biçimlerinin toplumun çeşitli gruplarında veya ekseriyetinde görülmesidir sosyal öteleme. Sosyal etki toplumun bireyin davranışını etkilemesi, bireyin toplumun genel davranış biçimlerinden etkilenerek onlar gibi davranması. Medyanın toplumsal etkisi vardır. Medya yayınlarını, medyada iletişim iki kavram için yapılır arkadaşlar. Bir ikna, ikincisi etki. Yani ya bir insanı etkilemek isteriz ya da bir insanı bir konuda ikna etmek isteriz. Kendi düşüncemize onu da ortak etmek istersek biz iletişime geçiyoruz. Medyanın yayınlarıyla sosyal etkisi var, sosyal iknası var, rızanın tekrardan üretme durumu var. Rızayı imal etmek medyanın görevi. Bunu nasıl yapıyor? Rızayı imal ederken asıl önemli olan şeyin ilgi bağlarını kopararak insanı hakikati fonlaştırarak rızayı tekrar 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 imal ediyor ve toplumu tekrar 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 sonsuz kere etkileyip toplumsal rızayı ve iknayı ortaya koyabiliyor. Bunu genelde egemen yaklaşıma sahip olan medya kuruluşları yapıyor. Biz bu kavrama da değindikten sonra artık psikoloji terminolojisini anlamaya geçeceğiz. Üçüncü videoda. Teşekkür ederim arkadaşlar.